Selamlar, videoma hoş geldiniz. Yeniden bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ben buradaki güçlü madenci Lansman Partisi'ni bitirdim. Ve sizlerle birlikte şimdi bu emojimizi alalım arkadaşlar. Ve emojimizi aldık. Ben ikisini de bitirdim. Sadece arkadaşlar 50 elmas yatırdım. Maalesef yatırmak zorundaydım. Çünkü o emojiyi ben bayağı beğenmiştim. Hatta rozetler neredeydi? Rozetleri bir alalım arkadaşlar. Aynen buradaydı. Ve yeni kartımızı kullan diyelim. Buradan arkadaşlar ateş ruhunun yerine koyabiliriz. Gayet güzel bir kart olduğunu düşünüyorum. Bunlara göre arkadaşlar gayet kullanışlı bir rozet olacağını düşünüyorum. Şimdi yan hesabımıza geçelim arkadaşlar. Orada saldırı yapalım. Evet, şimdi yan hesabıma geçtim arkadaşlar. Buradan sandıklardan ücretsiz bize altın sandık veriyorum. Şunu sizlerle birlikte bir açalım. Gayet güzel şeyler verdiğini düşünüyorum. Buradan aşağı inelim şampiyonlardan. Ve burada arkadaşlar güçlü madenci. Ben de hala bu bug düzelmedi. Neden böyle işleniyor gösteriyor bilmiyorum. Sizlere resmini gösteremiyorum. Şimdi buradan güzel bir deste yapacağım arkadaşlar sizlerle birlikte. Şöyle ücretsiz bir şekilde katıl diyelim. Yani nasıl bir destek kursam hiç bilmiyorum. Elektro dev destesi de olabilir. Başka desteler de olabilir arkadaşlar. Ama ben yine elektro dev destesiyle oynayacağım. Şimdi ben desteği kurup geleyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir deste ayarladım. 4.1 iksir ortalamalı. Gördüğünüz gibi elektro dev var. Bu desteğiyle bayağı iyi siz de kasabilirsiniz. Hatta buraları bitirebilirsiniz. Güçlü madenci lansman paketini ikinciyi de oynarsınız diye düşünüyorum. Bu arada şarj uyarısı gösterdi. Şimdi bu desteği kullanacağız. Oyun içerisindeki en arkadaşlar yüksek kazandıran deste bu. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Hadi gelin maçlara geçelim. Evet, ilk rakibi bulduk. Pepe Pro imiş adı arkadaşlar. Evet. Mezar taşıyla başlayalım. Bu arada bu yeni map bildiğim kadarıyla. Evet arkadaşlar, rakip bayağı bir iksir harcadığını şu an ben düşünüyorum. Ve değişik bir atak yaptık. Ne kadar başarılı oluruz orası sorulur. Evet, hiçbir şey yapamadık gibi gözüküyor. Şimdi bunu atacağım arkadaşlar. Büyücüsü oradan az da olsa vuracaktır diye düşünüyorum. Evet, büyücü vurdu maalesef bir tane. Evet, o da ana kuleye kilitlendi. Gayet güzel bence. <laughs> Çok güzel, patla bomba. Evet, bomba patladı. Rakipti de bu arada elektro büyücü varmış. Gayet sinir bozan bir kart ve sizleri bir alalım sağdan.
Evet, rakip bilmiyor herhalde. Gördüğünüz gibi şarjını alıyor. Al artık onu. Fişekçiyi çok güzel. Fişekçiyi aldı. Şu an hiç iksir yok rakibin. O kuleyi almayı düşünüyorum. Ve güzel. Kuleyi aldık arkadaşlar. Oraya iksir atacaksın mı? İksir atacaksın mı? Atmazsa çünkü ikinci kulesini de alabiliriz. Evet, rakip saldı. Evet, ikinci kulesini alalım bu şekilde, hızlı bir şekilde arkadaşlar. Gayet gördüğünüz gibi kazanma oranı yüksek bir deste. Çünkü elektrodev şarjını aldığı için güçlü madencinin gayet güzel bir kombinasyon diye düşünüyorum. Ve elektrodeve gelecek bu dengeleme hakkında da bence artık daha iyi olacaktır. Çünkü hem yani iksir ortalaması biraz daha sadece hasar ve canı düştüğü için bu biraz kötü. Bu arada yukarıda da rozetler geçti. İyi olacağını düşünüyorum. Çünkü artık 8 iksire göre 7 iksir olması savunmada da kullanılabilecek bir kart olacağını gösteriyor bize. 8 iksir olduğu için çok savunmada kullanılmıyordu. Ama şu an atakta da savunmada da gayet kullanışlı bir kart olacağını düşünüyorum. Buradan bu buz büyücüsü atalım arkadaşlar. Ve elektro dev atmayı düşünüyorum. Çok güzel. Buradan arkadaşlar hızlı bir şekilde verdim. Buradan güçlü madenci yetişir mi? Çok güzel. Orada iskeletler falan da attı. Son iksirleriyle. Rakip tuhaf bir şekilde arkadaşlar bayağı değişik hamleler yapıyor. Buradan ikinci buz büyücüsü de döndü. Onu da atalım. Biraz agresife kaçtı ama yapacak bir şey yok. Evet. Mini Pekka'yı da aldık. Ve kulesini rakibin hızlı bir şekilde almış olduk. Rakibimizin adı da bu arada Ferx R1'miş. Evet, tanımadığım bir rakip. Çok güzel kulesini aldık sayılır arkadaşlar. Aynen şu an ya da hadi aldık. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar bu maçı da kazandık. Şöyle bir sonraki maça geçelim. Sanki arkadaşlar yerden cehennem ejderi gibi. Havayla bir ilgisi yok ama karakterin bu kötü. Yani evet, üçüncü rakibimizi de bulduk. FSC Tavin Ho'ymuş rakibin adı. Mezar taşının olması çok iyi. Rakipte binici ve benzeri varsa diyecektim ki bayağı iyiymiş rakip. Şu şekilde seni bir kuleye çek olmadı. Bu arada 9 iksir attı rakip. Şu an ters tarafı ışınlanabiliriz.
Şöyle 9'luk iksirini verdi arkadaşlar rakip. Orada biraz vururuz diye düşünüyorum. Çok güzel. Gerçekten temiz bir hasardı. Çok güzel. Ana kulemizi de açtık bu arada. Fişekçi sayesinde. Evet ama bu gördüğünüz gibi güçlü madenciyi çok rahat bir şekilde yani 3 tane iskeletle bile savunabilirsiniz. Hasar düşük bir kart olduğu için yani hasar yüksek ama arkadaşlar alana vurmadığı için bu sorun. Ve simetrik bir şekilde karşı tarafa özelliğini bastığınız zaman geçiyor. Ve nerf yiyeceğini düşünüyorum çünkü canı çok fazla bu karakterin. Şu an evet. Şu şekilde arkadaşlar ana kuleye çekebildik mi? Onu da yapamadık. Evet, güçlü madenci attım. Bakalım. Çok güzel. Orada yavru ejderha vuracaktır. Hasar bayağı iki kulesini de verdik diye düşünüyorum. Mezar taşını elimizde tutmamız lazım. Şu şekilde verdim arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Orada fişekçi neden hasar yemiyor onu anlamıyorum. O biraz kötü. Ama genel olarak iyi gibi diyebiliriz. Şu şekilde mezar taşımız da dursun elimizde. Evet, şuraya arkadaşlar. Buraya bunu verdik. İki tane birinci olunca durdurmakta. Ama şu an güzel bir atağa kalktık. Evet, oradaki arkadaşlar fişekçi bizi çok zorladı gerçekten. Yani çok fazla hasar verdi diyecektim ki çok güzel ana kuleye kilitlendi. Ve maçı kazandık mı? Elektrodev ve maçı kazandık arkadaşlar. Çok güzel 14 canlı maçı kazandık. Deprem yetişmedi rakibin. Tam alıyordu. Yani bir kere daha vuracaktı deprem. Zaten 3 kere vuruyor. Tam süresinden yani 1 saniyeyle kazandık arkadaşlar. Gayet güzel bir maçtı. Rakibi de yenmiş olduk. Gayet temiz bir maçtı. Çift binici yapınca durdurmak gerçekten çok zor. Mezar taşıyla elimde ama durdurmayı başardık. Gayet temiz bir maçtı. Netoprox D22 rakibimizin adı. Bakalım. Şöyle bir barbar varil atalım. Bakalım rakip ne oynuyormuş. Evet, barbar varilini tutmadı. Şöyle bir güçlü madenci deneyelim diyecektim ki ikisi de birbirini alacak büyük ihtimalle.
Evet, <laughs> çok tuhaf bir görüntüydü. Ama güzel olduğunu düşünüyorum. Rakip bu arada sinirli. Çok güzel. Şöyle elektro devi atalım. Evet, oraya neden balıkçı attı hiç anlamadım. Yani rakibin amacı ne? Evet, kulesine çok hasar vereceğiz. Yani oradaki kartları hepsi eriyecek rakibin. O arkadaşlar hayalet vuracaktır. Onu tutmamız lazım. Tamam. Maç buradan sonra güzel. Bayağı bir hasar verdik rakibe. Artık çeviremez diye düşünüyorum. Hatalı oynamazsak. Evet. Şu şekilde bir... Bu şekilde tutabiliyor mu acaba? Yok. Evet, rakip bu arada balıkçıyı da attı da balıkçı çok gereksizdi. Evet, seni şöyle kulemize alalım. Balık çekemedik ve orada yarasalar da var. Tam güzel, halen hasar bakımından öndeyiz. Arkadaşlar havanı var. Mezar taşını atalım. Çok güzel, onu harcaması bizim için iyi oldu. Mezar taşıyla onları alacağımızı düşünüyorum. Çok güzel. Gel buraya. Sen vurma çünkü çok vuruyorsun. Buradan arkadaşlar onu da verdik. Buz büyücüsünü atacağım. Karşı tarafı şöyle seni gönderelim. Temiz bir şekilde maçı kazandık diye düşünüyorum şu anda. İkinci elektroya devi veriyorum. Çok güzel şu an bir görüntü var. Yani iki elektro dev atmak gerçekten çok zordur. Deste bu arada 4.1 iksir ortalama olduğu için kazanmamız zordu ama iki tane elektro devi atmış olduk. 4 maç attık. 4'ünü de kazandık. Şöyle çıkışımızı verelim. Ve 1000 altın aldık. Buradan arkadaşlar burada da kutular gelmiş. Ve ustalık görevleri de tamamlanmış bu arada. Evet, tamamlanıyormuş. Buradan arkadaşlar sandığımızı açalım. Bir tane daha sandık birikmiş. Bir tane de avcı geldi. Genel olarak videomuz bu şekilde de arkadaşlar. Sizlere gösterdiğim bu desteği kullanarak sizler de maçı kazanabilirsiniz. Elektro dev dediğim gibi bu karta anti. O yüzden elektro dev destesini kullanmayı unutmayın. Genel olarak videomuz bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.